Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga. Efsane bir içerikle tekrardan sizlerleyiz. Bugün Asya sunucusunun yani China serverının e-sporcu oyuncusunun analizini yapacağız. J T Soldier, e, benim videolarımı izleyen arkadaşlar varsa belki tanıyordur. Bu profesyonel bir e-spor oyuncusu arkadaşlar. Onun analizini yapıyoruz ve Yasuo oynuyor. China serverında top iki bu arada Yasuo. Erken dakikada ittirme gücünün kuvvetini kullanarak karşı kuşlara gitti arkadaşlar. Eğer ki elinizde erken dakikada bu tarz koridoru ittirebilen bir şampiyonunuz, şampiyonunuz varsa bu tarz hareketleri yapabilirsiniz. Rünleri de bu arada o videonun sonuna bırakacağım. En son rünleri de aynı şekilde çıktı daha demin.
感觉 这波应该直接推线的，别别老底下，他用完 Q 技能
Şimdi arkadaşlar genel olarak e-spor maçlarında full Yasuo banlanılıyor. Bakalım China serverında solo queue maçını neler yapacak?
之后W 过来
Neden banlanılıyor? Nasıl oynuyor? Sizlerle beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi adam elindeki şampiyonun kuvvetini biliyor. Gücünü bildiği için sürekli bak sürekli minyonları ittirip bir şeyler arıyor. Şu anda bak karşı ormanın görüşünü aldı ve karşı scuttle'a gidiyor.
你们上路线可以拿完打河
Ve botu da çağırdı. Bak tek başına scuttle'a gitmedi.
啊，别抓。
Kendi ormancısı aşağıdaki scuttle'da. Aşağıdaki scuttle'da olduğu için çift scuttle yapacaklar. Bu da ne oldu? Takımını öne geçiriyor. Karşı Gwen hiçbir şekilde scuttle alam- alamadı ve alamadığı için de beş level olamayacak. Karşı ormancı Riven bu aşağıdaki scuttle alacak, beş level olacak.
在上对面的格
Büyük ihtimalle mid'deki gücüyle beraber de karşı ormana oyun yapabilir. Şimdi bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Şimdi şu anda izlerken de size durumu izah edeyim. Şu anda baktığımız zaman sizin mid lane'iniz oyunu kazanıyor. Oyunu kazandığı için yani koridoru kazanıyor. Nasıl kazanıyor?
帮得了那个瑞文打
Şimdi diyeceksiniz ki abi hiç kill almadı, nasıl koridoru kazanıyor diyeceksiniz. Arkadaşlar lane'i ittirdiği için e, farkındaysanız yüksek elo maçlarda lane'i ittirip karşı ormana oynayabiliyorsunuz. Midinizle beraber e, ekstralar yapabiliyorsunuz dedim. Oy, çok kötü bir sıçra geldi Riven'den. Ama Gwen'in oradaki Gromp'unu çalacak.
看到吧？
Şimdi ben bu olayı size şöyle anlatacağım arkadaşlar. Bakın Yasuo'nun sürekli lane push'u var değil mi? Bak en basit örneği söyleyeceğim. Yasuo'nun sürekli lane push'u olduğu için Riven ne yaptı abi? Karşı Gromp'u çalmaya gitti. Karşı Gromp'u çalacağı için top lane'deki arkadaş gelemiyor. Koridorunu bırakamıyor. Çünkü koridor orta seviyede. Lane'ini hızlı ittirememiş Sion. E zaten Zoe de aynı şekilde lane'i ittiremediği için Gwen mecbur şekilde Gromp'u Riven'e salmak zorunda kaldı. Fark ettiyseniz Zoe bir iki üç adım atmaya çalıştı. Ve o iki üç adım Zoe'nin bir, yani iki tane minyon kaçırdı, üzerine Yasuo ile trade'e girmek zorunda kaldı.
Ve bu tarz hareketler lane'de geri düşürmeye sebep oluyor. Yani Zoe gidemeyecek oraya ve Gwen geri düştü. Zoe de geri düşecek. Yani oyun snowball'a taşınmış olacak yani. Bu kartopu etkisi. Şimdi izleyelim.
我应该没看到吧，兄弟？越了呀，走不走？
Yasuo'yu gördüğünüz gibi karşı ormancıyı gördüğü için bak direkt kill.
快！没大招，没闪，
Daha demin ne anlatmıştım size arkadaşlar?
再把坑了，这是一个三级的，别 打一秒。
Dedim ya bu tarz hareket Zoe'yi geri düşürecek dedim. Şimdi Yasuo'nun erken oyunu güçlü Zoe'ye karşı. Bir pozisyonda Yasuo yakalarsa çok rahat bir şekilde Zoe'yi kesecek demiştim ve öyle de oldu yani.
还闪现。
Burada ne oldu? Ee, Gwen de aşağı gidip aşağıdaki plate'leri aldı.
以前很喜欢这个节奏的，以前我很喜欢，
Çünkü Gromp'u hani şu an Gwen ormanda geri düşüyor. Mid de geri düşüyor. Sebebi koridoru ittiremiyor arkadaşlar.
Q 一下，
İttiremediği için abi sıçra agresif bir oyun geldi.
过去让他 A 我一下，要要是我往后闪，那个距离越远，我伤害越高，我就死了。
Şimdi bak şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şimdi koridorda şimdi bu adam neden base atmadı? Kill'ini aldı. Kill'ini alt, aldığı zaman mesela hemen hemen iki üç dört tane iki üç tane de plate almış mesela.
觉得压力挺大。
Plate'lerini alıp base atması gerekiyor dersiniz değil mi? Bu böyle bir düşünceye girersiniz. Şimdi lane'i eğer orada bırakmış olsaydı Zoe'ye avantaj sağlamış olacaktı ve geri düşmüş olacaktı. Burada bir agresif bir oyun. Şu an Yasuo hiçbir şekilde item almadı. Çok güzel ulti tutturdu da onu da aldı mı yok. Bu biraz kıllatmaya giriyor.
打节奏，
Hani değer miydi bilemiyorum. Ama bu tarz hareket mesela Zoe'ye geri düşürecek mi dedim. O kill'i alırsa ki aldı zaten.
感觉这波挺累，
Bir tık Zoe'yi oyuna döndürdü gibi.
像那
Ama hala bir, bir buçuk K gold farkı var hemen hemen arkadaşlar. O kadar da döndürmedi.
完了。
Bu tarz yaptığı roam hareketleriyle e, lane'i ittirip sağa sola git, gittiği için hem takımını öne geçiriyor hem de kendini öne geçiriyor. Ama bu tarz yaparken hani bu koridorlara roam, roam'ı nasıl atıyor arkadaşlar? Lane'ini ittir, ittirdiği zaman atıyor. Mesela bak lane'i ittirdi. Şu an plate alacak bir iki üç tane. Şu an ne yapıyor? Aşağı doğru Sion'a doğru oynayabilir. Kendi ormancısı bak o bak bak ünlem atıyor. Görüyor musun Riven'i? Gel diyor bak diyor güçlüyüz. Gelirsen diyor bu ormandaki e, Gwen'le Zoe'yi çok rahat bir şekilde alırız diyor. Ama Riven o şey o ne yapıyor? Karşıdaki Sion'u almak için bayağı bir kaynak harcadı.
Şu anda Yasuo'yu dinlemiş olsaydı orada killleri vermeyecekti, biliyor musunuz?
你别交，你别交替，你别交替，你有那个踢过来，别交替，
Çünkü Sion'u öldürmek için çok kaynak harcadı. Biliyorsunuz Gwen de güçlü olduğu için şu, şu sezonda çok rahat bir şekilde oradaki kill'i de kendi lehine çevirip iki tane skor aldı oradan.
或者是你直接过来之后直 接你直接过来吧，位置吧。交交技能了吗？格温？
Yoksa normalde mesela Yasuo'yu dinlemiş olsaydı mesela Yasuo bu plate'i kaybet, kaybetmeyecekti. Gwen çok geri düşmüş olacaktı.
闪现呢？
Ya o şey Rift'e ve Ejder'e çok avantajlı bir şekilde çıkmış olacaklardı. Bakın adam mid oynarken, bak mid oynarken S S'lerle beraber nereye gireceğini gösteriyor.
看吗？
Neler yapacağını gösteriyor. Oğlum vursan ona kafayı.
哎，可以打，可以打，兄弟。
Şu anda var ya bak Yasuo'nun dümdüz kazandığı koridoru takım nasıl kaybettiriyor. Gördünüz değil mi? Ya bu maç Yasuo'ya yazmaz. Yüksek elo olduğu için Riven'e yazar. O çok güzel iki kişilik ulti tutturdu. Şu an Yasuo ekstra yaptı. Bak şu an gerçekten ekstra yaptı.
我还有风墙，我还有风墙，我还我还有风墙，我还有风墙。你们 A 塔，你们 A 塔。
Adamlar neden Yasuo banladığını bir kez daha görüyoruz arkadaşlar. Adam o lane'i kazandırdı ve Draven'a da o kill'i veriyor. Gwen'in üzerinde shutdown var. Güzel. Rakan sıçra W ile direkt Gwen'i aldı. Bak farkındaysanız Yasuo'yu nasıl oynuyor arkadaşlar? Hiç yerinde durmuyor. Yerinde durmadığı için hep bir şeyler arıyor.
来，看我位置，落。
Oyunun mantığını bil- biliyor. Nasıl kazanabileceğini biliyor. Ve oyun başından beri ve öldü. Bu mesela klasik Yasuo oyuncularında vardır agresif yapma vesaire.
这边没死，打刀子。
Ya bu tarz durumu tabii sıkıntı yapmasa çok çok iyi de.
风墙没交出，走吧，走吧，走吧，别浪费，别对 面 有了对 面有了。
Çünkü bu yaptığı hareketiyle de takımını geri düşürdü.
我操，这波一个风吹对面双 C 勉强打回来一点。哎，之后这波风墙我省了，我想的是，他这 个一技能应该晕不到我的，都还是给我晕到了。
Gördüğünüz gibi. Şimdi ne diyorduk? Bak Yasuo oynarken adam ne diyorduk arkadaşlar? Adam Yasuo oynarken sürekli bir şeyler arıyor değil mi? Sürekli bir şeyler deniyor ve Gwen'i Gwen'i keser bu arada çok rahat.
Adam hiçbir şekilde lane'de boş durmadı. Abi bak Zoe'yi görüyorsunuz mu? Geri düşen Zoe şu anda tekliyor. Ama abi yani Blue takım gerçekten satıyor ya.
我玩的好菜，这人玩的好菜，这瑞文，这瑞文说的要不是跟杀鸡
Adam resmen bir ve dokuz atıyormuş gibi hissiyat veriyor.
Q 区Q 区的瑞文兄弟，节奏大师吗？
Karşı Sion önde. O Zoe'yi bayağı geri düşürmüştü mesela Yasuo. Güzelsin. Keser. Yakalarsa keser. Bak, pozisyon aldığı dur, şey, durduğu yer, pozisyon aldığı yeri gördünüz mü arkadaşlar? Hemen atlamıyor. Güzel ama ölecek mi burada? Tamam, güzel çıktı. Bundan sonrasını artık zorlamaması lazım. Aynen öyle.
给我打装备呗，给我打装备。
Gördüm ne kadar tatlı hasarını verdi, çıktı. Sion.
我操！
Ölü Sion kovalıyor adamı.
给我打一个呗。
Çok tatlı oynamıyor mu ya?
走了走了走了，兄弟们走了。
Hiç boş durduğu bir an gördünüz mü arkadaşlar? Yok. Adam sürekli, bak sürekli bir şeyler arıyor.
这个 瑞文，我感觉俗话说得好，算是 我玩的 如果玩的真的啊，你也 不会觉得
Böyle olması lazım zaten. Fark ettiğiniz zaman bak o başta da söylediğim gibi karşı ormana girmek için, Scuttle'ı almak için hep kendisi o oyunu hazırladı.
我觉得他很呆。
Ve ormancısını çağırdı. İlk başta da gördünüz. Koridoru üstüne alıp koridoru kazandı.
能看 到吗？能看到吗？这个可以直接打去。
Koridoru kazanarak da karşı Scuttle'a doğru gitti.
对，对，各位买的是布甲鞋，对，各位买的是布甲鞋。
Bayağı gerilerde biliyorsunuz.
走了走了。
Bir tek Yasuo iyi durumdaydı. Şu anda gerçekten o durumu eline aldı yani. Sion'u kapatacak.
能看吗？
Sırf kapatmak için Ghost'unu bastı ya.
叫阳了，叫阳看一下。
Güzel. Gwen, Gwen'i güzel ayıkladılar.
杀杀，来大龙吗？来大龙吗？兄弟们，可以来大龙吗？
Direkt Baron bak. Bak direkt kendisi S S veriyor bak.
别追别追别追，拍个闪，拍个闪。
Direkt kendisi S S veriyor.
不要，先把我吃了，先把果吃了。
Zorlamıyor. Abi aldık Gwen'i. Karşı ormancıyı aldık.
他他们没伤害。
Sayı üstünlüğü var. Ormancı üstünlüğü var. Direkt Baron. Neden oyunu kaybetmek istemiyor adam ya? Attığı, o attığı refleksi gördünüz mü arkadaşlar?
我去带下了，我去带下了。
Ezreal ultisini. Bayağı iyiydi ya.
上线得管啊，上线得管。
Sion'un aynen Ornn gitmesi lazım.
我现在下 面他们过来抓我，我死不了，随便打。
O Sion orayı darma duman eder ya.
你们你们去把上路线守好。
Şu anda Yasuo'yu side, side lane'de kesebilecek bir şampiyon yok teke tekte şu anda. Mecbur onun karşısına iki kişi gelmesi lazım. İki kişi gelirse de Baron ittirme gücüyle kendi takım arkadaşı yani Yasuo'nun bayağı öne geçerler. Güzel sıçrasını kullandı. Kayıtlarsa keser bu arada. Uy, ne, ne diyorsun? Lan adam dört vs bir attı.
哎，可 惜可惜，靠点火了。你们推吧，你们推吧，你们推吧。
Yani e, o Pyke'a ulti atmayıp bir iki kişi daha tutturup yapsaydı belki daha oyunu daha güzel oynayabilirdi de.
他 们推推推不动的。
Bence şu anda da çok okey yani.
抓我一个，患病了。嗯。
Rakamdan güzel bir ulti geldi. Yani adam sekiz yüz K ya Hasakilerden. Harbiden iyi Hasakilerden yani.
情人节来了，情人节每次都来啊，都会了。情人节是我兄弟啊，兄弟。你们想学杰的就去兄弟直播间去学杰。
Artık Snowball'u bayağı eline aldılar ya. Baksana.
全网最帅没有之一。
Riven orada ölmemesi lazım. Öldü mü? Aynen. Bak şu anda top lane'de biraz kıllatıyorlarmış gibi bir hissiyat var. Ölümün dansını da aldı abi.
你们拉一下，拉一下，拉走，拉走，拉走，拉走，拉走。
Tam Yasuo gelirse oraya
我在靠，我在靠。给你们打个红。
sıkıntı yaratır. Toplayıcı olarak geldi selamünaleyküm diye. Ya boşa zorluyorlar oraya ben. Ben size en başta söylüyorum. Ya boşa zorluyorlar. Adamlardan dördü de orada. Yani şu anda yaptığı hareketi yapması lazım. Ya büyük zaten Yasuo o, bu, bu hareketi yapıyordu. Karşı ormanı temizlemeye çalışıyordu.
不是我说话怎么难听了？
Ama kendi takım arkadaşları baya baya zor, zorlamayı seviyor. Zorlamayı sevdiği için de bu tarz durumlar e, hataya sürükleyen durumlar olabiliyor arkadaşlar.
我经常 说听到我兄弟打下我这里。
Gördüğünüz gibi sürekli gold peşinde. Çünkü solo queue oynuyor arkadaşlar.
让他们去抓，让他们去抓，我们这边别打，我们这边别打，别打兄弟。
Yasuo'yu bir kapatma durumu olabilir mi?
不是还没打，往下看，他们要往下包了，
Hemen doğanın kudreti. Güvenli Zoe için güzel abi.
我中路打起来了。
Devamı yok. Güzelsin. Çok fazla hasar çıktı ya.
赢一波吗？就一个左一，中线有一波，就把这波中线护住。
Mesela o hasarı Riven biraz tanklayabilseydi Yasuo orada yargı dağıtırdı yani.
那左一
Ya şu anda Yasuo'nun verdiği emeklerin karşılığını alıyorlar yani.
挡一下，三阳去挡一下，三阳三阳 去挡一下那个左一的技能，别让
Yani adam resmen zorla maçı kazandırdı ya Blue takıma.
挡住，挡住，挡住！一塔 A 塔 A 塔 A 塔 A 塔 A 塔，漂亮漂亮漂亮，好秒好秒好秒，打得好打得好打得好打得好，兄弟，感谢感谢兄弟，感谢呃还乡与梦的入场卡，主播常加给了 学你，
J T Soldier. E-sporcu oyuncu arkadaşlar, tekrardan söyleyeyim. Resmen al da maçı kazandırdı. Adamın oyun içerisinde şampiyonunun ne kadar hakim olduğunu farkındasınız arkadaşlar.
加打不过我加给你。
Ve koridoru kazanarak da koridoru kazanarak da sürekli rakip oyuncuya, şey rakip oyuncu, sürekli takım arkadaşına şuraya gel, şuraya git, şunu yap gibisinden sürekli ünlem işareti atıp oyunun kontrolünü kendine doğru çekti farkındaysanız. Allah helal olsun yani. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. E-spor serisine başlayalım mı? Başlayalım diyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.